Evet. Saygıdeğer arkadaşlarım. GurbettenSılaya PınarönüBuluşuyor etkinliği kapsamında eski usul değirmenimizi dövüyoruz, unumuzu öğütüyoruz.
Bulgur yarıyorlar.
Evet, iki halam, halalarıma sağ, sağ olsun, ellerine sağlık.
Teşekkür ettim Ayhan.
<laughs> Biz de size teşekkür ettik hala. Sağ olun bakalım. Evet, gelmeyenler hepsi bunları kaçırdı. Ona göre iyi bakın. Bakın buğdayımızı attık oraya. Bu şekilde öğütüyoruz. Ben de ilk defa görüyorum.
Yenge açık sen yerleştir, ben yengem yerleştir.
Evet.
Azıcık çok getirsin. İşte Ye ye.
Yok fazla dökme. Bırakacağım şimdi. Ha fazla.
Ye ben
Evet.
Ya gel gel.
Evet.
Açık var beş bir. Gel ya gel. Ben yönelli.
Yarana yar.
Gerçek mi?
Ayranımız oldu gördüğünüz gibi. İçilmeye hazır. Evet. Bu şekilde dağıtıyoruz. Ne abla? Ben içtim abla, sağ olasın. Evet, Hava ablam Torbal'dan geldi bugün. Ona da teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun. Canan kızımız zaten buradaydı. <laughs> Evet. Gerzenge nasıl gitti işler? Yap sen onu yap, çekeceğim ben. <laughs> Evet. Şimdi başrollerde anam. Dur çekiyorum abi. Ana bak bakayım. Ha. Tamam hadi bakalım, çektim bakalım. Evet. Ayten yenge kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Evet. İyi. Aşağı çekiyorum, geliyorum dur. Adem abim hanımını çeken bir önce. <laughs> Hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız?
İyiyiz Allah.
Niye çağırıyorsun kız? Senden çok sosyal medya mı kullanan var? Evet. Dur yenge kolay gelsin. Nasıl misafirler ekmek götürürsünüz? İyi bakalım, hadi kolay gelsin. Ayşe kolay gelsin bakalım. Ha yap yap istediğini yap.
Yemek olarak bilinen
Evet. Gördünüz. Yenge kolay gelsin. Ha? Oho, Allah razı olsun sizlerden bakalım. Razalı kolay gelsin. Hoş bulduk. İyiyiz vallahi, sen nasılsın? Çekip durun sana. Halı kolay gelsin. Yaşam atlı adamın sen. Yaşam atlı adam mı? Evet, şimdilik hoşça kalın, duamızı yapacağız. Allah'a emanet.